Evet değerli Kamfinet takipçileri, yepyeni bir içerikle daha karşınızdayız. Bu kez sadece ve dolu dolu bir sinema programı olacak. İsmi de çok tatlı, Evde beş. Her hafta sizlere bu evde kalmak zorunda olduğumuz bu pandemi sürecinde yapabilirsek eğer programı her hafta sizlere beş tane film tavsiyesinde bulunacağım. Elimden geldiğince süreyi çok çok kısa tutacağım. Çünkü hem sizleri sıkmak istemiyorum. Dolayısıyla hemen programı izleyip filmleri izlemeye başlayabilirsiniz. Hem de filmlerle ilgili çok fazla konuştuğumuz zaman illaki filmlerin o sürprizini bozacak içeriklere girebiliyoruz. Ben de daha önce bu spoiler denen tabirden Ee, ne derler, rahatsızlık uyandıracak deneyimler yaşadığım için sizlerin hiçbir şekilde keyfini kaçıracak, filmle ilgili deneyimlerinizi kötü sonuçlandıracak hiçbir bilgiye yer vermeyeceğim. Filmleri neden sevdiğim ve sizlerin neden izlemesi gerektiğine dair kısa kısa böyle cümleler ve ardından programımız bitecek ve sizler filmleri izlemeye başlayacaksınız. Programın özü budur. Şunu da hatırlatmakta fayda var. İlk program olduğu için bunu söylüyorum. Yani şu zamanda her tarafta, internette özellikle çok fazla film tavsiyesi üzerine bir sürü içerik bulabilirsiniz. Dolayısıyla hani bu kadar büyük bir film tavsiyesi havuzu varken bizim şöyle bir iddiamız yok. Bu filmleri, yani programda geçecek filmleri ilk defa biz tavsiye ediyoruz. Böyle büyük sloganlarımız yok. Gayet mütevazi ve iddiasız bir program. Evde beş. Daha önce birçok yerde söylenmiş olabilir bu tavsiyeler. Amacımız belki tekrar onları hatırlatmak. Eğer daha başka yerde söylenmemişse o filmlerin izlenmesine, daha çok insana ulaşmasına vesile olmak. Ancak gayemiz olsa olsa böyle küçük bir gaye olabilir deyip ilk programımızın ilk tavsiye filmiyle başlamak istiyorum. İlk tavsiye filmimiz Hakıl. Hıçkırık. Macaristan sinemasından bir örnek. Yönetmen Gregory Palfi. Film benim çok sevdiğim bir film. Neden seviyorum? Çünkü çok basit ve neredeyse filmde hiç diyalog yok. Tamamıyla bir kurgu filmi. Ee, film yaşlı bir amcanın hıçkırmasıyla başlayıp ve bunun ardı sıra gelen birçok olay, sıra dışı, sıradan, hayvanların başına gelen, insanların başına gelen, insanların müdahil olduğu böyle zincirleme gelişen olaylar üzerine müthiş bir kurgu sinema. Dolayısıyla benim çok sevdiğim bir iştir. Özellikle ilk filmini çekecek sinemacılara, yönetmen adaylarına hep bu filmi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok basit bir fikirden nasıl kocaman tüm dünyaya ulaşabilecek, tam da o sinema dediğimiz şeyin, o görselliğin nasıl insandan insana aktarılabileceğini gösteren bir iş. Dolayısıyla e, Hakıl bu haftanın izlenmesi gereken ilk filmi. İzleyin. Zaten e, Palfi'nin de ilk filmiydi bu. Dolayısıyla hem bir ilk filmi ve bir yönetmeni keşfetmiş olursunuz, e, hem de bence çok nadide bir sinema eserini izlemiş olursunuz. Palfi'yi yanlış hatırlamıyorsam Taksidermia diye bir filmi vardı. Genelde Türkiye'de İstanbul Film Festivali'nde sanırım gösterilmişti. Onunla tanınır ama Hakıl filmi çok bilinmez. Dolayısıyla eğer ki Hakıl filminin de e, böyle ucundan kıyısından e, tanıtımına, daha çok insana ulaşmasına vesile olabilirsek ne mutlu bize.
Gelelim ikinci filmimize. İkinci filmimiz aslında Japon sinemasının çok bilinen bir yönetmeninin bir tane filmi. E, Hirokazu Koreeda. Muhtemelen yanlış söyledim ama siz e, aratırsınız, bulursunuz orijinalini, doğrusunu. En son Shoplifters, Arakçılar filmiyle Altın Palmiye kazandı. E, ama e, bence asıl sinemasını en saf şekilde, kendi dilini en saf şekilde ifade ettiği filmi Shoplifters değil. iki bin sekiz yapımıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aruitomo Aruitemo. Yani Türkçe'ye e, Yürüyorum, Yürüyorum ya da festivalde gösterildiği adıyla Bitmeyen Yürüyüş. İngilizcesi Still Walking. Bu filmi izlemenizi tavsiye ederim. Benim şahsi fikrim e, sadece iki binli yılların değil, tüm sinema tarihinin en saf hali, onu söyleyebilirim. Bu kadar saf bir sinemayla kolay kolay karşılaşmıyoruz. Hani bazen herhangi bir zanaat eserinin ya da sanat eseri için şöyle ifadeler kullanabiliriz. Kılçıksız, hiçbir çentiği yok, hiçbir düğümü yok. Akıp gidiyor böyle. Hiçbir böyle kafanıza takılan bir soru işareti. Ama sizi film bittikten sonra binlerce soruyla baş başa bırakıyor. Filmin uygulanması anlamında sanat eseri olması babında hiçbir kılçığı yok. Ama film bittiği zaman boğazınızda düğümlenen bir kılçıkla karşılaşabilirsiniz. Çünkü zaten filmde bunu anlatıyor. Ki bana sorarsanız da yönetmen Koreeda belki de insan ilişkileri üstüne en iyi yönetmenlerden bir tanesi. Özellikle aile kavramı, nesilden nesile nasıl aktarılır ya da aktarılmak zorundadır, neler geçer, neler kalır, hangi yaralar kapatılır ve zamanla ne kadar değişir, ne kadar değişmez. Bunlar üzerine bir film Bitmeyen Yürüyüş diye genel Türkiye'de gösterim adı oydu çünkü öyle söylemekte fayda var. Bu arada Bitmeyen Yürüyüş filminin çok böyle tatlı bir şarkısı da vardır. Ayumi Ishida isimli böyle kadife sesli bir sanatçı. Onun filmde hatta çok da güzel bir şarkının tanıtıldığı çok tatlı bir sahne vardır. Ailecek yemek yerlerken otuz üçlük bir plak evin oğlu tarafından konulur ve şarkı başlar ve şarkı bir aşk şarkısıdır. Dolayısıyla aile içerisinde hani böyle Japon kültüründen bahsediyoruz. Muhafazakar bir aile içerisinde öyle hani çocuklar yanındayken mesela anne babanın işte aşkını anlatması gibi ifade edilebilecek bir durumda çok da tırnak içinde hoş karşılanmayacak bir şarkı gibi dururken anne rolündeki karakter şarkıyla beraber kendinden geçer. O sırada da utanan baba yemeğini hızlı hızlı bitirmeye çalışır ve şarkı çok böyle tatlı bir şarkıdır. Dinlemenizi tavsiye ederim. Ben filmi ilk izledikten sonra günlerce şarkıyı tekrar tekrar YouTube üzerinden dinlemiştim. Şarkının ismi nakaratında geçiyor zaten. Filmin adı da oradan geliyor. Aruitomo, Aruitomo. Nakaratta bunu söylüyor. Yürüyorum, yürüyorum. Yani sonsuz bir yürüyüş, bitmeyen bir yürüyüş. Oradan geliyor işte. Şarkının ismi de galiba Blue Light in Yokohama gibi bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bitmeyen Yürüyüş o yüzden izlenmesi gereken bir aile üzerine ve zamanın ruhunu da yakalayan bir eser. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Bu haftanın ikinci tavsiye filmi de Hirokazu Koreeda'nın Bitmeyen Yürüyüş filmi.
あら、黄色い蝶々。
ああ。
あれはね、冬になっても死ななかったモンシロチョウが翌年黄色くなるんだって。
本当？嘘くさいな。
Evet, şimdi gelelim bu haftanın e, üçüncü tavsiye filmi. Biraz e, eski zamanlara gideceğiz. Siyah beyaz bir film. bin dokuz yüz altmış bir yapımı. Benim çok çok sevdiğim bir film. Ne zaman ki böyle bir sinema tarihinde en iyi spor filmleri başlıklı bir liste yapacak olsam ya da hani o konu üzerine böyle fikrimi belirtecek olsam zirveye koyduğum çoğu zaman bazen de listenin işte ortalarına düşen bir film. Cehennemde İki Devre, Two Half Times in Hell. Ee, yine Macar sinemasından e, Zoltán Fabri, usta yönetmen. Genelde onu beşinci Mühür filmiyle tanır sinema severler. Ama nedense ben biraz da herhalde futbola olan merakımdan dolayı Cehennemde İki Devre filmini çok çok daha fazla benimsiyorum diye düşünüyorum. Sadece spor meraklılarının ya da futbol meraklılarının izleyeceği film değil, yanlış anlaşılmasın. Ben şahsi olarak daha çok sevmemi sağlamış olabilir benim. Film e, çok aslında basit bir konusu var tabii ama hani müthiş de bir siyasi hem döneme dair hem de hala aktif olarak bence söylemini devam ettiren bir film. Hitler'in doğum günü vesilesiyle savaş mahkumlarıyla askerler arasında bir maç organize edilir. Filmde bu maç için işte hazır yapılan hazırlıklar ve maçın tamamıyla kurgulanmış bir iş. Tabii Zoltán Fabri'nin müthiş siyasi zekası da film boyunca gerek maç esnasında gerek maçın hazırlıkları esnasında gerekse o kampın içerisindeki sahnelerde müthiş her diyalogta kendini belli eden bir siyasi filmdir. Dolayısıyla çok da filmin büyüsünü bozmayacağıma söz vermiştim. Onun altını tekrar çiziyorum. Film kesinlikle izlenmesi gereken, bana sorarsanız, işlerden bir tanesi. Hele ki sporla ilgili, futbolla ilgili merakınız varsa filme bayılacağınızı söyleyebilirim.
Ha jó, Nodi, ne rúgja be! Tizenegyes volt. Hagyják abba ezt az őrültséget! Ne rúgja be! Eltussolom a szökést. Becsület szavamra, nem lesz semmi bajunk.
Gelelim bu hafta Evde beşin dördüncü tavsiye filmine. Paolo Sorrentino, İtalyan sinemasının son dönemlerdeki gözde belki de en başarılı yönetmeni diye atfedebiliriz. Film genellikle bu yönetmeni işte Oscar aldığı film La Grande Bellezza, Muhteşem Güzellik filmiyle ülkemizde biliniyor ama ikinci filmi herhalde iki bin dört ya da iki bin üç olması lazım. O yıllardı. La Conseguenza dell'Amore, Aşkın Sonuçları diye çevrilmişti yanlış hatırlamıyorsam Türkçe'ye de. Kurguyla yapılan anlatımları çok seviyorum. Böyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla kurguyu iyi kullanan yönetmenler de her zaman benim favorilerimde bulunuyor. Sorrentino da böyle bir yönetmen. Gerek ilk filmi One Man Up, gerek bu ikinci filmi Aşkın Sonuçları, Ve ondan sonra çektiği bütün işler Youth, işte Muhteşem Güzellik ve işte televizyon için çektiği bu Jude Law'ın başrolde olduğu Pop dizisi. Filmle ilgili bir de en önemli bence bahsedilmesi gereken nokta, hani yönetmen ve gedikli oyuncuları diye çoğu böyle şey görürsünüz. İşte Scorsese, Robert De Niro'nun daha sonra Scorsese, DiCaprio oldu. En son ikisini buluşturacak vesaire. İşte Türkiye'de Yavuz Turgul, Şener Şen gibi yönetmenlerin böyle gedikli oyuncuları vardır. Sorrentino'nun da gedikli oyuncusu Tony Servillo ve bu filmde, özellikle bu filmde muazzam bir oyunculuk çıkarıyor. Zaten genelde Sorrentino'nun yaptığı filmlerde oyunculara çok fazla görev verir ve oyuncu gerçekten bu görevi hakkıyla yerine getirirse muhtemelen o sene işte festivallerde falan işte bu kesinlikle adını duyarsınız. Dolayısıyla Servillo da Sorrentino'nun Altın Tabak'ta sunduğu oyunculuk için yazılmış rolü inanılmaz derecede böyle karakterini işleye işleye müthiş bir oyunculuk sergiler. O yüzden Servillo'nun oyunculuğuyla da hatırlanacak bir iş bence. Filmin bir de çok tatlı bir soundtrack'i vardır. Böyle ben genelde filmlerin müzikleriyle de filmleri böyle hatırlarım. Hem o müthiş bir açılış sahnesi vardır filmin. Bu kayan merdiven, yürüyen değil böyle bantlar var ya, onlarla uzaktan gelen valizi taşıyan bir adamla açılır sahne ve o sahne boyunca hiç üşenmeden o jenerik akarken alttan böyle çalan çok tatlı bir parça vardır ve film boyunca diğer parçalar da çok yerinde seçilmiştir ve daha sonrasında filmi izlemeseniz bile parçaları eminim dinlemek isteyeceksiniz. E, uzun lafın kısası La Conseguenza dell'Amore, kurguyla işleyen, karakterin iç sesiyle anlatımını güçlendiren, çok fazla detaya girmekten çekiniyorum çünkü filmin büyüsünü bozmaktan da korkuyorum biraz. Çünkü benim izlerken hakkında hiçbir şey bilmediğim bir filmdi ve inanılmaz haz aldığım bir iş oldu. Çok fazla bilindiğini düşünmediğim için listeye aldım. Ve bence daha çok sinema sever tarafından keşfedilmeyi hak eden bir film. Eminim bu pandemi günlerinde böyle iyi bir sinema örneğiyle karşılaşmış olacaksınız ve bana teşekkür edeceksiniz. Dolayısıyla bu da bu haftaki tavsiye listemizin dördüncü sırasındaki filmdi. La Conseguenza dell'Amore.
Arrivederci.
Ciao Sofia.
Vuol fare una partita?
No, grazie, non sono in grado di giocare una partita, risolvo solo i finali della settimana enigmistica.
Evet, geldik Evde beş isimli yeni programımızın ilk haftasının son, yani beşinci film tavsiyesine. Bu beşinci filme e, Türk sinemasından benim çok sevdiğim ve kıymetinin çok bilinmediğini düşündüğüm, kıyıda kalmış bir film. Genelde Züğürt Ağa ve Selamsız Bandosu filmleriyle tanınan Nesli Çölgeçen'in ilk filmi. bin dokuz yüz seksen üç yapımı Kardeşim Benim. Ben Kardeşim Benim'i çok çok severim. Neden çok severim? Şöyle, bir kere çok basit bir konusu var. Bugünkü filmlerdeki belki de hepsinde olduğu gibi. Çok basit bir konuyu oldukça basit bir sinema diliyle ama işte tam da olması gerektiği gibi aslında karakteri, çünkü büyük bir oyuncu olmaya çalışan, ünlü bir komedyen olmaya çalışan bir karakter. Filmin ilk sahnesi şöyle başlar. Jeneriğin aktığı fotoğraf Dondurulmuş bir fotoğraf anı vardır. Önce onu anlatayım. Bizim Can karakterimizin yaşadığı mahalleden bir görüntü. En fazla üç dört katlı apartmanların olduğu bir mahalle. Ama arkada bir tane kocaman bir gökdelen. Nesli Çölgeçen bütün o jenerikteki o isimleri, oyuncuların isimlerini o fotoğrafın üstüne akıtır. Aslında film boyunca göreceğimiz Can'ın çırpınışlarının, o çabasının bir özettir o fotoğraf. Çünkü o apartmanlar nasıl o gökdelenler karşısında o savaşı kaybedecekse, Can da yeni o oyuncular içinde, yeni o yıldızlar, jönler içerisinde kaybolup gidecektir. Ama işte sadece bazı insanların, o apartmanlarda geçmişi olan insanların hatırlayacağı bir küçük yıldız olarak kalacaktır. Onun hemen arkasında yine e, filmin sürprizini bozmamak için başından bahsedeceğim sadece. Bence çok yerinde bir açılış sahnesi. Karakterimiz, yani oyuncu olmasına rağmen onun dünyasının ne kadar küçük olduğunu göstermek için Nesli Çölgeçen şöyle bir girizgah yapar filme. Saat kurmuştur, alarm çalar, saati zor da olsa susturur karakterimiz ve giyinmeye başlar. Gömlek, kravat, takım elbise ama pantolon giymez ve o, o şekilde camdan sarkar e, apartman dairesinin ve mahalleden bir e, güzel bir genç kız geçer. O genç kızı yol boyunca süzer ama genç kız yukarı bakmaz. Anlarız ki her sabah Can o kızın bakma ihtimaline karşı o kızın geçeceği saatte alarm kurar ve yarım takım elbise diyebileceğimiz bir halde camdan sarkarak o kızın kendisini görebilme ihtimalini bekler. Dolayısıyla bu müthiş bir karakter tasviridir. Hani senaryolarda karakterin izleyiciye iyi anlatılması diye böyle büyük büyük uzun uzun bölümler vardır senaryo kitaplarında. İşte bu tam da bir e, ders niteliğinde aslında. Kısacık bir sahne ama karakterin daha filmin girizgahında izleyiciye muhteşem bir sunumu. Filmle ilgili çok fazla detaya girmek istemiyorum. Filmin çünkü gerçekten bir sürü küçük ama büyük sahnesi var. Şimdi anlatmaya başlarsam program çok uzayacak. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Film bulması biraz zor. İnternette bulmakta zorlanabilirsiniz. Ama bulursanız bir hazine değerinde olduğunu özellikle altını çizerek söylemek isterim.
Yapacağımız filmde size de bir rol ayırdık Can Bey. Senaryoyu bir bulabilsem. Ee, rolünüz üçüncü derecede bir rol. Bir deliyi canlandıracaksınız. Tatlı, sevimli bir deliyi ama. Alo?
Güzel. Sevimli bir deli. Çok güzel. <laughs> Hı?
Bu haftanın filmlerini şöyle bir daha hatırlarsak. İlk filmimiz Hakıl, Hıçkırık. İkinci filmimiz Still Walking, Yürüyorum Yürüyorum ya da Bitmeyen Yürüyüş adıyla söylenebilir Türkçesi. Üçüncü filmimiz bin dokuz yüz altmış bir yapımı, benim çok sevdiğim Zoltan Fabri'nin Cehennemde İki Devre. Bir futbol ama siyasi bir futbol filmi olduğunu söyleyebilirim. Dördüncü filmimiz İtalyan sinemasından Paolo Sorrentino'nun e, bence Yani en iyi işlerinden bir tanesi La Consequenza dell'Amor, Aşkın Sonuçları ve beşinci filmimiz Türk sinemasından çok bilinmediğini, kıyıda köşede kaldığını düşündüğüm Kardeşim Benim, bin dokuz yüz seksen üç yapımı Nesli Çölgeçen'in ilk filmi. Haftaya programı yapabilirsek yepyeni beş tane filmle görüşmek üzere. Eğer ki bu filmleri izlerseniz bu haftaki tavsiyeleri gerek, e, sosyal medya hesaplarından gerekse YouTube'un yorum kısımlarından bize yazabilirsiniz. Filmler üzerine sohbet de edebiliriz. Haftaya belki de geri dönüşler üzerine de kısa bir konuşma yapabiliriz. E, o zaman Kamfinet izleyicileri haftaya görüşmek üzere.